Mağaranın bak, mağaranın içi o görünüm.
Evet, Evet, tamam. Oraya doğru gidiyoruz.
Pamukkale'nin aynısı.
Aha.
Yeraltı.
Kaptan görüşürüz. Biz gidiyoruz.
Kolay gelsin.
Ay, burası da çok güzel.
Yerden yer altına.
Lina, this is thermos.
Huh? Yes, I smelled it.
Yes.
Yeah.
Hadi görüşürüz. Biz gidiyoruz.
Do you want to make video here?
Yes, okay. Yes, of course, Lina.
Yeah. Here have this photo, yeah.
People, I mean, the person is very honest man. Evet arkadaşlar, şimdi Pamukkale'den otelimizden çıktık ve Uşak yolunda ilerliyoruz. Burada şimdi yepyeni programlar yazdığım için ben, yani Türkiye turizmi için ve kendi şirketim için programlar üretmekteyim. Ve de inşallah umarım 20 yıl boyunca ya da 30 yıl boyunca bu programlarımı da satıyor olacağım. Şimdi Türkiye'de şu anda kadar yabancı turistlere pek göstermemiş olduğumuz genel olarak yerleri tespit ediyorum. Kendim mesela hiç hayatımda bu Kaklık Mağarası'na gelmedim. Kaklık Mağarası Küçük Pamukkale. İçinde göreceğiz. Travertenleri dün gösterdim size. Aynen travertenler gibi bir maket gibi düşünün. Öyle bir mağara doğal olarak olmuş tabii ki. Tabii bu çok önemli. Devlet buraya önem veriyor ve de ben de çok önem veriyorum. Ben mağaracılığa zaten çok çok meraklı bir insanım. Hem mağara turizmi olarak hem de spor olarak mağaracılığa aslında çok meraklıyım. Üniversitede de bir ara denemiştim. Ve de mağaralar nedir? İnsanların ilk yerleşim yerleridir tarih boyunca. Yırtıcı hayvanlardan korunmak için işte bir çatının altında nasıl bir evde olmak hoşumuza gidiyor. Hepimiz bir çatının altında olalım istiyoruz. Aynen o mantıktır. Şimdi onun için burada da küçük bir Pamukkale'yi hem göreceğiz hem de mağara hakkında içeride daha çok bilgi edinmiş olacaksınız. Okay Lina, is voice good?
You see, always water. Evet arkadaşlar, şimdi mağaranın içindeyiz. Şimdi şöyle, bu mağaranın bir özelliği daha var. Şimdi Küçük Pamukkale kısmını göreceksiniz. Ama gördüğünüz gibi bakın ne kadar güzel merdivenlerle işte geliyorsunuz, iniyorsunuz. Yürüyüş yolu var mağaranın. Tabii ki hani yoksa bunları yapmasalar insanlar rahat rahat yürüyemez. Ancak mağarayı sporcu olarak, mağaracı olarak gezenler gezebilir tabii. Şimdi şöyle size göstermek istiyorum. Bu kısım çok enteresan. Bu çoğu mağarada yoktur. Aslında bu bir damla taş mağarası yine. Sular akıyor o hani küçük küçük sarkıtların arasından. Ve bitkiler, bazı bitkiler mesela benim evimde şu bitkiden var. Hani saksının içinde. Bunlar burada doğal ortamda inanılmaz derecede güzel bir şekilde her zaman yeşil kalıyor. Ve de bakın güneş ışını da aldığı için her zaman canlı kalıyor. Bu da mağaranın en büyük özelliklerinden birisi. Bu mağara bu konuda da çok değişik bir üne sahip. Evet Lina, a story now. But all this they done for people, of course, for normal people.
Yeah.
Always wet.
Mm.
Nice, Lina. Don't forget to tell the people, for example, they have to come, be aware of water, yeah?
Yeah.
For shoes and stuff, yeah. Yeah. It is better if you don't have sports shoes, yeah, like mine. Wow, Lina, like Pamukkale.
Yeah.
You see? Ha.